Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videomla birlikte arkadaşlar Roblox'ta parkur oynayacağız arkadaşlar. Keyifli seyirler arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, geçiyoruz. İlk videom sizlerle. Hadi geçtik. Hadi o sonunda. Geçti son anda. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, geçtik geçtik. Uçup. Son anda geçtim arkadaşlar. Koş koş koş. Lan oğlum. Koşun arkadaşlar, koş koş koş. Gidiyoruz. Geçelim ha. Anahtar. Açıl açıl. Lan oğlum, nereye gidiyor? Bu kapandı la. <laughs> Bug'a girdi arkadaşlar bu arada. Heh. Kapanıyor tekrar. Burada profesyonelim arkadaşlar. Şurada profesyonelim. Geç. Geç. Ve geç arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. Geç gidelim. Şöyle. Hadi sonunda. Ne yapmışlar ama? Zaten bir şey yazmışlar. İngilizcem olmadığı için yok. İngilizce değil. Vallahi basan yanar. Basan yanar. İnşallah basmam. Son anda. Gidelim. Bakalım. Şuna basmadan geç. Çünkü bu çalışıyor. Belli olmuyor. Geçtik. Başka kişiler basıyor. Ondan sonra o açık kalıyor. Öyle. Bir de ben elendim. Yani kaybettim.
Gidelim. Hadi bakalım. Şuna basma. Geçelim. Gidelim. Şuradan şöyle bekle. Şak tamam. Hadi tamam. Hadi son yer. Of tamam sonunda. Kurtulduk. Git git git. İşte burada yarış başlamıştır. Burada yarış başlamıştır. Koş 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 koş. Koş. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Ekber. <laughs> Gidiyoruz. Burada checkpoint almayı unutuyorlar. Hadi bakalım gidelim. Burası kolay. Bence. Çerez. Gidiyoruz arkadaşlar. Motor sesleri geliyor dışarıdan. Bakalım. Oha. Canavara bak. Onun ağzına gireceğiz. Sonunda. Hadi bakalım. Gidelim. Gidiyorum. Şu anda. Burası kolay yani. <laughs> Kolay dedim gittim arkadaşlar. Tuş basmadı galiba ya da siz izlersiniz arkadaşlar. Ya bence ne bileyim. Ya bence ben <laughs> parmağımı bulamadım. Öyle oldu çünkü. Yoksa olacaktı o. Kolaydı. Geçtim zaten. Ama parmağım tuşu bulamamış. Siz işte yavaşlatıp izlersiniz. Nasıl oluyor? Gidelim. Tamam, tamam, tamam. Gidiyoruz. Sessiz ve sakin. Ses çıkmıyor. Ben de anlamadım. Buralarda ses çıkmıyor niye acaba? Oha düşebilirmişim. <laughs> Orası şey. Allah.
Git hadi bakalım, hadi yürü. Oğlum. Lan oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor Allah aşkına? Ben buraya geçiyordum. Değdim mi? Değdim mi bilmiyorum ama geçiyordu. Burası şey, ateşçi arabanın yeri. Ağzıyla buraları şey yapmış ateş. Ağzına gideceğiz. Gidik. Oha. Şuradaki şeyler ne bu? Tuşlarına. Allah. Ben nasıl saçmalık bu ya Allah aşkına. Tüm checkpoint'in üzerine. Son anda. Son anda. Geçtik. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gidelim burası. Benim bazen zaten tuşları bulamıyorum. Ondan sıkıntı oluyor. Aşağıda bir yer olduğu için. Yukarıda olsa zaten yapacağım ama aşağıda için bulamıyorum tuşları bazen. Lan oğlum ne oluyor? Hep eğleniyorum zaten. Zaten burası zor. Yani o kadar zor değil de. Oğlum ben niye geçemiyorum oğlum? Ucunda tam duruyoruz ama olmuyor. Dur bakayım. Bir saniye arkadaşlar, ben buraya geçip bir geleyim. Sonunda geçtim arkadaşlar. Allah. Allah Allah.
Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika, bir saniye. Bir şey baktım da geldim. Ondan ilk kere durdurduk. Allah sonunda. Hadi bakalım nereye gittik. Yukarısı neresi oğlum? Gidiyoruz. Çık. Oğlum nereye gidiyor? Hadi bakalım. Koş. Koş, koş. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Bunun devamını çekeceğim arkadaşlar buradan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Devam gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.